Hala eyeliner çekemeyen aşkolarım varsa toplaşın. Bu bir teknik anlatım videosu. İlk olarak kirpik dibimden yukarıya doğru istediğim uzunlukta bir çizgi çekiyorum. Burada önemli olan kuyruk boyumun katlanma çizgimin geçmemesi. Sonra kuyruk ucumun bir tık altından göz bebeğimin başlangıç noktasına kadar bir çizgi daha çekiyorum. Ve eyelinerımın içine dolduruyorum. İçini doldururken e, daha kalın uçlu eğer jel eyelineriniz varsa daha kolay olur. İnce uçluyla gördüğünüz gibi iç doldurmak biraz daha zor oluyor.
Başkasını istemem. Benim gözüm sende.
Burada uç kısmını tırnağımla bir tık daha dağıtıp etrafını güzelce temizliyorum. Orta kısımdaki çizgiyi göz pınarımıza kadar uzatırsak daha düşük bir göz kapağı elde edeceğimizi unutmayalım.
Başka birini sevme.
Ve eyelinerımın son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.
Gözüm sende. Yalvarırım.